Arkadaşlar, hayırlı günler. Bugün yanımıza gelen İlhan abimizin iki bin on beş model Titanium Focus aracının kilitli olan özelliklerini açtık arkadaşlar. Aracın e, korna selamlaması, iki kere e, aracı kilitle bas, kilit düğmesine bastığınızda araç bir sefer korna bildirimi verir. İki sefer korna bildirim veriyorsa kapıların bir tanesi açık anlamına geliyor arkadaşlar. Bir diğer özellik olarak da alarmını açtık arkadaşlar. Hırsız arabanıza geldiğinde e, görmüş olduğunuz zaten şu kırmızı ışık da yanmaya başladı artık alarm devrede diye. E, geldi camı, şu an araç kapalı biliyor. Geldik camı kırdı. E, anahtarla bu kapıdan bir tanesini levye ile bir şekilde açarsa araç açıldığını farz ediyor. Bizi hırs bu şekilde bizi bu şekilde hırsız olarak kabul etti araç. Eee Alarmı kumandadan düğme, kapı açma düğmesine bastığınızda da iptal olur. Bir S T logomuz da oldu arkadaşlar bu arada. Aracı artık S T logo bir ekledik arkadaşlar. Araçta S T logo yoktu. Bir diğer özellik de sport modu ekledik araca. Aracın sport modu var ama kilitliydi. Biz bunu arkadaşlar sport modunu size göstereyim. Ayarlar, sürücü destekten E H S diye burada sport modu gördüğünüz gibi tıkladığınızda araç çekiş kontrolünü kapatıyor. Daha sonra sport modu olarak devreye giriyor. Araç bu şekilde sport modunda aktif bir şekilde sürüş yapıyor arkadaşlar. Geri buradan kapatalım. Bir diğer özellik olarak da arkadaşlar navigasyonunu yaptık arkadaşlar. Aracın navigasyonu vardı ama kilitli, kapalıydı. Onu açtık arkadaşlar. Sport modu bu şekilde iptal ediliyor. Bir diğer özellik de dediğimiz gibi navigasyondu. Şurada navigasyon yazısı yoktu. Sistem, bilgi sistem yazıyordu. Şimdi bunu da aktif ettik. Gördüğünüz gibi navigasyonumuz bu şekilde geldi. Artık komut da alıyor. Daha önceden komut almıyordu arkadaşlar.
Komut lütfen.
Navigasyon,
Navigasyon. Komut lütfen.
varış noktası,
Varış noktası, adres, kavşak ya da ihtiyaç noktası değil.
ihtiyaç noktası,
Nasıl aramak istiyorsunuz? İsme göre mi, kategoriye göre mi?
kategoriye göre,
Nerede arama yapmak istiyorsunuz? Yakında ya da şehir içinde?
şehir içinde,
Türkiye, şehir söyleyin.
Adana,
Nasıl bir şey arıyorsunuz?
Akaryakıt istasyonu.
İhtiyaç noktası kategorilerinden birini söyleyin.
Tüm akaryakıt istasyonları.
Lütfen bir sıra seçin.
Sıra bir.
Lütfen bir sıra seçin.
Sıra bir.
Hazırsanız konuşma düğmesine basın ve varış noktası ayarla deyin.
Varış noktası ayarla.
Yeni varış noktası ayarlanıyor.
Evet arkadaşlar, bu şekilde navigasyonunu sağladık arkadaşlar.
Lütfen vurgulanmış rotadan ilerleyin ve ardından rota belirleme başlayacaktır.
Artık ekranda da gördüğünüz gibi bu şekilde e, bir navigasyon göstergede de geldi arkadaşlar. Daha önce bu da yoktu arkadaşlar. Gazipaşa artık navigasyonu buradan da kısa yollarını göze, görebilirsiniz ekranda. Daha önce bu da yoktu arkadaşlar. Bunu da ekledim ben. Ee, ondan sonra hareket halinde kapıların kilitlenmesi var. Şunu iptal edeyim.
Komut lütfen.
Güzergah iptal et.
Güzergahı iptal etmek istiyor musunuz?
Evet.
Güzergah iptal ediliyor.
Şuradan normale aldık. Bir diğer özellik olarak da arkadaşlar yüz yirmi kilometrede sesli ikaz aktif ettik. Cam süresini de kısalttık arkadaşlar. Cam süresini de bir sefer tekrar bastığınızda bir saniye içerisinde camlar bu şekilde kapanıyor artık. Tekrar bir seferde tekrar şimdi bastım, tekrar bastım, durdu. Tekrar bir seferde bu şekilde aktif oldu. Bu bütün özellikleri açtık arkadaşlar. Titanyum dolu bir paketti ve bunu e, eksikleri de çoktu. Bunu yaptık. İlhan abimize de iyi günlerde kullansın inşallah.
Çok teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık. Herkese tavsiye ederim Ford sahiplerini özellikle. Nasuh arkadaşımızın gerçekten gerekeni yaptı. Kendisine bundan sonra da her işte başarılar dilerim.
Çok sağ ol abim. Allah razı olsun. İyi günlerde.
Elinize kolunuza sağlık. Herkese tavsiye ederim. Özellikle Ford özelliklerde arkadaşımız son derece iyi bir uzman olduğunu size belirtmek isterim.
Teşekkür ediyorum abim. Ford'la Ford'da bu şekilde kilitli özellikler var arkadaşlar. Yapmak isteyen, aracına bunları kazandırmak isteyen kilitli tekrar sadece bilgisayarla bunlar aktif ediliyor abim.
Yani bu araba üç senedir bendeydi. Hakikaten bu özellikler çok gerekliydi. Ee, Nasuh arkadaşımız hepsini aktif etti. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol abim. İyi günlerde kullan. Hayırlı günler arkadaşlar.